Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler dilerim. Asker alımlarda kritik sürecin içerisindeyiz. Birçok kişi alım bekliyor. Bu süreçte herkes hayaliyle, hedefiyle uğraşırken herkesin beklemiş olduğu alımlar şu yönde. Jandarma Genel Komutanlığı uzman erbaş alımları ne zaman olacak? Milli Savunma Bakanlığı uzman erbaş alımları ne zaman olacak? Sözleşmeli er alımları ne zaman olacak? Bununla alakalı birçok kişinin birçok sorusu vardı. Gündemimiz bununla alakalı olurken 7500 uzman erbaş alımında mülakatlar devam ediyor. Bugün şu gün itibariyle henüz çok az aday mülakatlara girdi. Şu süreçte adaylarımız mülakatlara hazırlanmaya devam ediyor. Süreç Aralık sonuna kadar devam edecek. İlerleyen tarihlerde girecek adaylar mülakatlara sıkı hazırlık yapması gerekiyor. Çünkü rakipler çok olduğu için böyle bir sürecin içinde iyi bir hazırlık yaparsanız, spor mülakatlarında FYT'den iyi bir puan elde ederseniz, sözlü mülakatlardan da iyi bir puan elde etmiş olursanız asil olma ihtimaliniz %80'in üstünde. Milli Savunma Bakanlığı subay başvuruları bugün bitiyor arkadaşlar. Astsubay başvuruları devam edecek. Başvurusunu yapan mülakatlara sıkı hazırlık yapsın. Milli Savunma Bakanlığı subay alımları bugün itibariyle bitmiş olacak. Astsubay alımları, Milli Savunma Bakanlığı'nın astsubay alımları devam etmekte. Milli Savunma Bakanlığı alımlarına hazırlık için videolarımızı sizler de izlemeye devam edin değerli kardeşlerim. Her gelen alımı sizlerle birlikte paylaşmaya devam ediyoruz. 13.000 kişilik POMEM polis alımları bugünden itibaren başlamış oldu. Milli Savunma Bakanlığı subay alımlarına lisans olarak 70, astsubay olarak lisans olarak da 60, ön lisansta 65 ve üzeri alanlar da başvurusunu yapabilecekler arkadaşlar. Jandarma kadın erkek subay astsubay alımı da çok yakında olmuş olacak. Şubat'la Mart aylarında olmuş olacak. 2023 yılının Şubat'la Mart aylarında sözleşmeler alımları başlamış olacak. Milli Savunma Bakanlığı'nın 5 yıl ara verilen uzman erbaş alımları da 2023 yılında %90 üzerinde başlamış olacak. Bu süreçte 2023 yılına girdiğimizde üst üste alımlar gelmiş olacak. Bizleri takip ettiğiniz sürece ve tabii ki videomuzu beğendiğiniz sürece sizlerden gelen talepler üzere videolarımızı sık sık paylaşmış olacağız. Her alımı sizlerle birlikte paylaşmış olacağız değerli kardeşlerimiz. Videolarımızı beğenirseniz ve kanalımıza da abone olursanız bizler gerçekten mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın, iyi akşamlar, iyi günler.